Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet ve bugün sizlerle Super Hero Squad oynuyoruz. <coughs> Özür dilerim. Super Hero Squad'a devam ediyoruz. Görev yapmaya. Günlük görevimiz harbiden ne lan? Boş verin. Bir sonraki videoda. Önce görevi yapalım biz. Görevim onu yenmek. Bu arada şeyi geçtim. O 60 level yapmalı şey var ya. Onu geçtim. Ama Next Challenge'a geçmeyecektim. Videoda geçecektim ama sıkıldım, geçtim. Diğer görevleri yaptım. Kolay görevlerdi. Şimdi bu görev zor. Çünkü bu herifi hep yeniliyorum. Sadece bir kere laptopta yenmiştim. Bir de yüklense hani, bir dakika. Nasıl gülüyorum lan ben öyle? Bravo. Mouse gitti. Ah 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 ah. Game it. Kim mesaj atıyorlar? Şimdi bakamam ben ona. Ha, benden çok canı var. Block it. Aha Taha. Taha göndermiş beyler. Bir saniye. Bakmak zorundayım. Tamam. İyi vurdun abi de. Abi kesin yine yenileceğim ya. Yenilirsem videoyu durdurur bir daha yaparım. Yapana kadar artık. Kim o? Oo. Süper kart. Wolverine. Hadi Wolverine. Anan. O kadar kartım var. Matrak ama. Abi hiç vuramadım bile ya. Adam sırf kart. 31, 34, 35, 36, 37, 37. Cana bak.
33 canımız var bizim. Adamın canına bak. 3 vurduk anasını satayım. Hadi be oyna. Hay amak. Deadpool gitti. Neyse zaten bir işe yaramıyordu. Yok lan, geçen 5 vurdum ben onunla. İşe yarıyor yarıyor. Bu da güçlü. Bunu kimse bloke edemiyor. Bak 2 vurdum. Çok güçlü bir kart aldım elinden. Şu ben. My name is Stark. Tony Stark. İşte bu kart aldım. Bir tane daha varmış köpekte. Bir orada. Bir vurdum mal. Psylocke. Psylocke. Hadi. Evet. Parçala deşi. Hoppa. 3 mü? Kesin bir tane Lucky aldı. Ah siktir, sıçtık. Yine bir al işte. Funk. Parçala be. Al işte. Can varmış kartında. Letsin ya. Abi ya. Al işte ya. Bir 10 vuran bir şeyim olsa şunu rezil edeceğim ama. 4. Anca 4. <coughs> Yine özür dilerim. Sabah erken kalkınca böyle oluyor. Saat 10.
Hadi Fink. Parçala Fink. Gerizekalı Fink.
Lucky block.
Özürlü Fink. Falcon. Ya bu ne be? Unibeam'e karşı bir şeyim yok hiç.
Ultralight missiles. Lucky block.
Kurtardık paçayı. Hadi. Red Hulk çok güçlü. 4 mü? 5, 6, 7, 8, 9, 10.
My
Allah'ım dualarımı kabul etti. 10 vuran bir şeyim olsa demiştim harbiden az önce lan. Abi video şansı mıdır nedir bu? Al işte. Onu ben ne yapıyordum? 3 hadi. Hadi bir tane daha Red Hulk. Ay She-Hulk.
new keeper. Keeper.
Keeper mı? Tövbe. Sıra bir bana gelsin var ya.
Power up.
Red Hulk. Ay yok, She-Hulk. Hani karıştırıyorum sürekli Red She-Hulk. Red Hulk. Konu alırım.
Fantastic.
Yendim lan sonunda. Harbi diyorum, yendim lan.
Awesome game.
Hey, I'm right.
Yeah.
Oh be, ne güzel. Dur ben şunu şimdi zaman kaybetmek. Tamam, hiç zaman kaybetmeden devam ediyoruz. Yeah.
Stealth matrix at 150%.
Ne dedi anlamadım ama iyi bir şey olması gerek. Daha güzeli 100 tane altınım oldu. Al işte. Ya al işte ya. Göreve bak ya.
Abi şöyle görevlerden nefret ederim. Abi bu nedir ya? Of ya. Seriye yine mi ara vereceğim ya? Bu arada Wolverine aldım. Of ya. Tamam, bakarız bir tanesine. Bir çaresine. Bir çaresi vardır eminim. Her neyse arkadaşlar, videoyu beğenirseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.